Başlat.
Tamam.
<clears throat> Turkishmonkey'nin yeteneksizsiniz Gorilla Tag'a hoş geldiniz.
Şak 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 şak.
Yeah!
Şak şak.
Ne yapıyorsun? Evet. Bu yarışmada herkes yeteneklerini... Oğlum ne yapıyorsun? Bu yarışmada herkes yeteneklerini gösterecek. Burada bir sürü kişiler var. Onlar yeteneğini gösterecek. Biz de Turkishmonkey ile bunları puanlayacağız. Oğlum bir yerinizde durun.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün yeteneksizsiniz yapıyoruz.
Tamam, herkes sıra olsun şimdi. Sıra sıra herkese şey yapacağız. İlk önce Dream'den başlayacağız. Dream'in mute'unu açık bırakalım.
Yeah.
Herkesi mute'layalım. Ben Burada katil var.
Ses deneme, ses mi geliyor?
Geliyor geliyor. Turkish Monkey senin de sesini açık.
İzlemeyin lan.
Diğerlerini mute'la istiyorsan. Diğerlerini mute'la ki sesi gelmesin şeye, videoya.
Tamam.
Dream'in sesi açık kalacak.
Videoyu bizi kapatacaklar.
Bir de benim.
Tamam.
İlk önce o yapacak, sonra işte gideceğiz sıra sıra.
Lan bir çekil oğlum.
Hiç funky lan.
Burada durun, sıra olun sen.
Dur lan, dur lan.
Ya sıra olmuyor.
Bu sıra olmuyor, benim önüme geçiyor bu.
Ay nasıl oldu? <laughs>
Geç lan arkama.
Turkishmonkey neredesin lan?
Yo, iki
Tamam.
Buradayım.
saattir burada ben varım.
Şimdi.
Bana ne lan?
Tamam.
First person'dan çek bence.
Hı?
First person'dan çek bence. First person'dan çek.
First person. Tamam.
Lan ne yapıyor?
Tamam.
Ne yapıyor?
Evet Dream, yeteneğin ne?
Ne yapıyor lan?
Bize ne yetenek sergileyecek?
Benim yeteneğim Türkiye'de hayatta kalmak değil. Danimarka'da yaşıyorum ama benim yeteneğim yok olabilmek. Evet, yok olabiliyorum. Göstereyim mi?
Göster.
Bir, iki, üç.
Hay.
<laughs> Adam oyundan çıktı. Adam oyundan çıktı.
Bakalım. <laughs>
<laughs> Adam oyundan çıktı.
Bakalım oyundan yok olacak mı? Yok olacak.
Aldı.
Oh, oyundan yok oldu. Oh my god. Oh my god. Oh my. Adam bile şaşırdı, görüyor musun?
Adamın ses, adam adamda ses yok.
Üç buçuk veriyorum. Üç buçuk veriyorum.
Tamam, ben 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 de üç buçuk veriyorum.
Tamam.
Tamam evet, şimdi senin şeyin ne?
Hmm, kaç puan var? Yedi.
Dur bir dakika, dur bir dakika.
Emir V R'ı açıyorum sadece.
Ben neredeyiz?
Emir V R'ı açıyorum. Emin V R pardon. Evet, Emin V R. Emin V R.
O şey.
Ya da Emir V R.
Oo, ben mi?
Ne istiyorsun?
Oo, geliyorum.
Evet, evet sen o. Evet. Yeteneğin nedir?
Ve yeteneğimin devamı da arkanızda
Göstereyim hemen.
Gel buradan bakak.
spawnlanabiliyorum.
Bak. Kaç parmak var?
Aynen. İkiye.
Şimdi bak ne oluyor. Bir, iki, üç. Görüyorsun. Üç oldu.
Ben oyundan çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Benim yeteneğimin devamı arkanızda spawnlanabilmek.
Bu lan.
Ananı!
Tamam.
Evet, şimdi gidelim Eymen'in mute'unu açalım.
Şimdi Eymen'in yeteneği ne? Bakacağız.
Benim yeteneğim mükemmeldi değil mi?
Evet, sayıları gösterdin sadece.
Değil mi?
Tamam, şimdi sadece Eymen. Eymen ve Turkish Monkey.
Benim yeteneğim mükemmel değil mi?
Evet, Eymen yeteneğini bize sergiler misin lütfen?
Tagirlerden kaçmak ama tagir yok.
Hmm. Hemen tagger bulalım.
Bu yarışma neden yapıyor?
Tagledim millet.
Cidden söyle. Adam benim kafama silah tutuyor.
Bu kadar kolay.
Biri beni kovalasın.
Niye?
Biri tek olsun.
Bana vallahi şaka
Tamam.
Bilmiyorum.
yaptım.
Ben!
Vallahi şaka yaptım.
Tagledim.
Biri beni kovalasın.
Ben gel.
Tamam başla.
Tagledim. Oğlum birisi dedi.
Adam ağzına elini soktu kanka, nasıl taglenmedin? Adam ağzına elini soktu.
Tamam bitti.
Tamam. Sıradaki on ondu.
Kaç veriyorsunuz oğlum?
Üç saniye hayat.
on bence on.
Lan Funky'ye ne oldu?
Funky.
Dört.
Lan.
Bana kaç verdiniz?
Funky. Funky.
Ben geberttim onu.
Funky gitti arkadaşlar.
Bana kaç verdiniz?
Yok ben öldürdüm onu.
Ee, on.
Aa, yakaladım.
Aa, aa, aa.
Adam hastaneye gönderildi.
Kanka bu bana küfür çekiyor. Küfür çekti. Tamam.
Tamam, şimdi sıradaki. Sıradaki o zaman. Niye çıkıyorsunuz?
Aha. O kadar
Sıradaki.
Ben de mi sıra?
Ee sen de sen de.
sesli ki kendi sesimi anlıyorum.
Ve benim yeteneğimden bir tanesi daha.
Tamam.
Kaç santim olduğunu bilmek.
Mesela kaç santimim ben? bir elli mi?
Ya kanka öyle deme.
Hayır o değil.
O yetenek ne? O yetenek ne? Kaç santim olmak ne?
Tamam lan şimdi. Ee, sıradaki.
Eksi beş yüz. El.
Benim?
Aa, tekleme tekleme.
Yeteneğim.
Tekeleme. Tekeleme ne lan?
Benim yeteneğim
Sıra bende sıra bende mi?
Evet, gel bana.
hafız olmam.
Evet, sıra sende.
Tekeleme. Tekeleme.
Benim yeteneğim gorilla tag'de ayağımın olması.
O, ayak zeytin kıllı bacak.
Oh, oh my god.
Aga benim yeteneğim de, aga benim yeteneğim de gorilla takla uçmak o zaman aga. Görüyor musun? Uçuyorum ben.
Senin yeteneğin
Ku adam
Hile, hile.
insan.
adam ne hilesi lan?
Ben çıkıyorum hile.
Benim benim yeteneğim, benim yeteneğim ben, benim yeteneğim on beş metre olmak.
Adam adamda hile değil, normal şey var.
Senin yeteneğin kontroller'a, kontroller'ları ayağına takmış olman.
on beş metre. Benim yeteneğim on beş metre olmak. Şey, herkese yalan söyledim.
Benim bir yeteneğim daha var.
A adam uzun ya.
Benim yeteneğim e, e, herkese edit yapmam.
bir ellisin bu arada sen. Ben yarışmadan çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Beni hayır.
Git boyunu ölç gel, git boyunu ölç gel.
Benim yeteneğim neydi benim?
Tamam lan.
Ölçeyim bir dakika.
Funky ne?
Bak bir ellisin.
otuz iki santim. Benim en sevdiğim.
Bir bar...
Bak bir ellisin.
otuz üç santim.
Harita alalım lan.
Lan benim kolum nerede? Benim kolum nerede?
Ne oluyor bana, ne oluyor?
Yeteneğim on üzerinden on.
Oğlum benim kolum yok.
Aga.
Bir olayım da kendine gel.
Aga ne oluyor lan? Yeteneksizsiniz birliği şey oldu.
Benim koluma yok.
Aa tamam.
Benim kolum yok oldu.
Ee, a, o kavga çıkıyor, kavga çıkıyor aga, kavga çıkıyor.
Kanka cin çarpıyor, Kur'an'a bastın az önce. Bir de yere bakıyor Allah'ım yarabbim.
Kavga.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Beni dövecekler.
Ya Funky elimi yedi.
Hadi ha, koş.
Funky elimi yedi.
Kavga çıktı lan, kavga çıktı.
Turkish Monkey.
Beni vuranı ben vuralım. Bana beni vuramazsınız.
Funky elimi yedi ya. Bir şey söyle.
Hangi niye yiyorsun?
Aa.
Ha gitti.
Funky.
Evet ben kovdum onu.
<laughs> Adamın elleri yemiş. Benim de elimi yedi.
İşte benim yeteneğim de işte benim yeteneğim de birini banlamak.
Orta.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hadi hadi sıkıyorsa banla.
Yam yam.
Siyahlı beni banlayacakmış. Hadi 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 siyahlı beni banla.
Ya ben sadece Funky'yi banlayabiliyorum, o özel arkadaş.
Kim banlayabiliyor?
Banla banla hadi banlasana.
Oyundan çık.
Oğlum o adamlar herkes herkese yeteneğini gösterdi. Ve yetenekler garip ve güzel oldu.
Gördü, gördüğünüz gibi.
Lan banlandı.
Bu kadar kolay.
Ya ses mi yok? Ee, tek elle oynuyor.
Abi ben sorayım, beni banlama.
He tek elle mi? Tek elle. Tek el.
Hayır hayır.
O zaman dene bakalım tek elle oynayabiliyor musun?
Bu arada gördüysen az önce Funky ile şey başka birini banladım. O yüzden bana beş yüz puan vermelisiniz. Yoksa siz de banlarım, bir daha giremezsiniz.
Vallahi. Vallahi vallahi oynuyor.
Ağlarsınız, yok olursunuz.
Tek elle o tek elle tek elle oynuyor.
Gelip seni de banlayayım.
Turkishmonke.
Efendim.
Turkish Monkey.
Kanka tek elimle ben de oynarım.
Efendim.
Ben ben bir de çok iyi branch yaparım.
Yap bakalım.
Gel.
Kanka ben tek elimle oynuyorum.
Şurada başlayalım.
Turkish Monkey.
Tamam bu son yeteneğimiz bakalım. Son yetenek.
Oğlum adam beni banladı, yan hesaptan geliyor.
Benim yeteneğim ayrıca birilerini banlamak. Mesela az önce iki kişiyi banladım.
Turkish Monkey. Adam beni banladı, yan hesaptan geliyorum.
Efendim.
İki gün ban yedim.
Bak. Beni çek. Bak iki saniyede buraya bir
Cidden mi lan?
Bu banladı beni. İki gün ban yedim.
saniyede buraya çıkacağım.
Yan hesaptan geldim.
Hı.
Bak maskem falan yok.
Ben banladım.
Ha.
Helal olmadım.
Ha.
Bir saniyede buradan çıkacağım.
Banladım. Eğer beni birinci yapmazsan seni de banlarım.
Lan.
Birinci benim oğlum. Bana on üzerinden on verdi.
Bana da herkes on verdi ki oğlum.
Gördün mü?
Ee, e, bazılarını dört verdim, bazılarını da on verdim.
Funky benim elimi yediği için bana on verdiler. Ya benim paramı verin.
Peki birinci kim?
Funky benim elimi yedi ya.
Ha? Bence Eymen.
Birinci kim?
Aga adam sadece yürüdü.
Yok adam yürümedi.
Ay hepsini ben de yapıyorum, al.
Al onu ben de yaparım. Onu ben de yaparım bak.
Al tek elimle ben de oynuyorum.
Adam böyle yaptı.
Al.
Onu ben de yaparım bak. Onu ben de yaparım.
E, tamam bakalım.
Al görüyor musun? Bak bak bak, bak tek elimle oynuyorum.
Görüyor musun?
Valran yap lan tek elinle gel.
Oha.
Ha, tek eliyle wallrun yapamayan mı kaldı?
Evet.
Ben yaparım.
Zaten herkes herkes tek eliyle
İkincimiz de oldu.
Ben yaparım.
valran yapıyor.
Arkadaşlar vi- videoyu bitirelim mi yoksa şey mi yapalım? Kalsın mı?
Kanka wall climb demedik, wall run dedik ama sen bilirsin.
Yaparım, dur al bak.
Kanka yukarıya çıkıp dedem de yapar zaten.
Gördün.
Ya
Arkada arkadaşlar
Tamam, yukarı çıkmadan da yaparım.
Turkish Monkey adamı banladım.
video arka, arka, arkadaşlar videoyu bitirelim.
Funky'yi de banladım, onu da banladım. Ne diyorsun?
Videomuz bitti.
Ben birini aldım.
Görüşmek üzere.
Ben de yaparım ki.
Hoşçakalın. Bay bay.